Günaydın. Günaydın. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Bence meclis bu anayasayı yapabilir ve yapmalıdır. Nasıl bir anayasa olacağına da e, elbette tek başına hiçbir partinin e, karar verme hakkı da yoktur, yetkisi de yoktur. Masanın kurulması için bir araya gelelim, oturalım, konuşalım. Milletin taleplerini, beklentilerini karşılayacak bir anayasayı hep birlikte bu millete kazandıralım diyor. Bazılarının iddia ettiği gibi biz saltanat rejimi geri gelsin demiyoruz. Saltanat rejimini geri getirmeye çalışanlar olursa ilk biz karşı dururuz. Çünkü bizim inancımıza göre, bizim düşüncemize, bizim fikrimize göre millet kendini seçecek olan kişileri seçmelidir, seçme hakkına sahip olmalıdır. Cumhuriyet dediğin şey de budur. Yani bilemem tabii kayyum atanır mı atanmaz mı? Bence yani atanacak olan şeyin kayyum olarak isimlendirilmesi ne kadar doğru? Eğer kongrenin iptali söz konusu olursa bence partiyi kongreye götürecek birileri görevlendirilir ve muhtemelen bu da parti içinden olur.